Günaydın arkadaşlar. Evet, yine sürüşe gidiyoruz. Ama sabah bildik bir rota. Ortaköy'den çıkıp Sarıyer'e gideceğiz, sonra geri geleceğiz. Ama bu sefer farkı trek ekibiyle beraber yapıyoruz. Yani toplam bir sürü trek olacak. Bakalım kaç tane olacak. Direkt Ortaköy mağazada buluşacağız. Oradan da süreceğiz bakalım. Şu anda sabah altı arkadaşlar. Karşıya gideceğim dedim. Buradan metrobüse gidiyorum şimdi. Sabahları rahat oluyor metrobüste bisiklet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle birkaç tane trekli toplandık. <laughs> Şimdi buradan Sarıyer'e gideceğiz. Oradan geri döneceğiz. Çok öyle performans sürüşü olmayacak. Keyif sürüşü yapacağız biraz. Bugün de böyle. Evet işte günaydın.
Günaydın.
<laughs> İpek, şey, Trek, sosyal medya sorumlumuz.
Evet, selam. Evet.
O hani fotoğraflar falan var ya şeydeki, Instagram'daki.
Ya, yayın, yayınlanmayan, gönderip de yayınlanmayan
Hepsi onlara. <laughs>
<laughs> Yayınlanmayan.
rezil. Merhaba arkadaşlar.
Evet merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sahil yolu zaten sürekli sürdüğümüz bir rota. Burada trekler salı ve perşembe günleri aynı high ride gibi sürüş yapıyorlar. Oo. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok keyifli bir sürüş. Güneş çıkıyor yeni yeni. Soğuk da biraz.
Nasıl keyifler İpek Hanım?
Gayet iyi, çok güzel. Hava da çok güzel şansımıza.
Evet evet.
Hafta sonu yağmuru gösteriyordu. Dün de Şile'deydik. Küçük bir ekip. Gayet güzel, keyifler çok iyi. Herkese günaydın.
Arkadaşlar şimdi Ali Rıza abi de burada. Demin zevkle şeyi anlattı. Benim kılları nasıl kestiğini anlattı.
Kolları kesmemiş daha.
Vallahi söz ya.
Sırada kollar var.
Demin de soruyor kollar ne durumda diyor. <laughs> İyi abi dedim. İşte o kadar Madon bilmem ne falan ama bak draftıma girmeye çalışıyorlar. Çünkü neden? Arkada kamera var. Arkada kamera var. Herkes kameraya oynuyor. <laughs>
Olay değişti.
Evet, Sarıyer'e geldik, şimdi dönüyoruz. Bu rota her sabah kullanılan bir rota arkadaşlar. Bütün bisikletçiler burada antrenman yapıyor. Daha erken saatte tabii. Şu anda biz geç kaldık baya. Yani hele kış oldu şimdi, artık hava aydınlanmaya başladığında bizim antrenmanlar bitiyor zaten. Gezeceğiz işte.
Durma.
<laughs>
Hey!
Evet arkadaşlar, kırk kilometrelik bir sürüşten sonra Tire'ye geldik.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bisiklet sıkattı ya öyle falan takılmayın.
Muzlarımızı da yiyoruz. Oh.
Emre. Ay, ay.
Şimdi bir de çekiliş yapıyoruz arkadaşlar.
Dur, çekiyor şu an.
Çekiyor, çekiyor.
Olmaz, haksızlık.
on bir.
Evet, bir çekiliş heyecanı daha bitti, bize çıkmadı tabii gene. <laughs> Evet, çekiliş sahibi. Bravo.
yirmi bin.
Direkt ekibi toplandı. Benim Türkiye şampiyonluğunu kutluyoruz. Evet. Hani bunu çıkarıyor. Vallahi şampanyalar falan gerçekten çok güzel. Teşekkür ediyoruz.
Şampanya almıyor.
İyice utandırdılar beni. <laughs> Teşekkürler.
Nice şampiyonluklara.
Süpermen ne yapıyor? İşte bu da Ortaköy'ün Trek ekibinden arkadaşlar.
İyi abi, sen nasılsın?
Süpermen.
Kıskandım Bahçeköy'den anca buraya getirdim.
<laughs> Geleceğim bu hafta.
Bekliyorum.
Geleceğim geleceğim bisikleti bir şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, bir sürüş daha bitirdik. Keyif, çok keyifli bir sürüştü. Arada böyle sürüşler de yapmak lazım. Öyle bas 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 nereye kadar. Şimdi çıktık direkten. Yavaş yavaş vapura doğru gidiyorum. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Aslında bugünlük bu kadar değil. Ben daha devam edeceğim. Şimdi Color Run varmış. Oraya gideceğim. O da belki başka bir vlog olur. Ondan sonra da belki yani bugün üç tane vlog çıkabilir bugünden. E durmuyoruz dedik. Faaliyet oldukça da gidiyoruz bir yerlere. Hadi görüşürüz. Tabii en zor kısmı zaten o yataktan çıkabilmek. Yani sıcacık yataktasın ve e, dışarıda buz gibi hava, o yataktan çıkabilmek. İşte bunun için de kendine bazı bahaneler bulman lazım. Bu da tabii ki her zaman dediğim gibi hedefle ilgili. Kendine çok güzel bir hedef bulacaksın tekrar. Çünkü e, bahar aylarında tekrar yarışlar başlıyor. Onlardan güzel bir yarış belirleyeceksin. Mesela bunun en güzeli Antalya'daki maraton olabilir. Yani burada